Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun, siz?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Bir toplantı oldu galiba.
Evet, okuma provası yaptık Erşan Kuneri'nin. Çok güzel geçti. Öyle.
Peki çekimler ne zaman başlayacak?
Haziran gibi çekimlere başlarız ama şimdi yavaş yavaş provalar başladı.
İçerisi de kalabalıktı galiba, bütün oyuncular içeride miydi?
Evet, evet.
Hep beraberdiniz herhalde.
Evet, beraberdik.
Biz bekledik bir iftar yemeği falan olur mu diye de herhalde ayrılacaksınız.
Yok artık yani saat 1'den beri beraberiz, bayağı 5-6 saat oldu. Okuduk bir sürü bölüm, şimdi de dönüyoruz.
Peki yaz da yaklaşıyor. Çekimlerden sonra bir tatil planı olur mu?
Yok, çünkü Eylül gibi biter. Eylül'de de zaten sezon başlıyor. Belki Eylül gibi yapılabilir.
Çekimlerden önce.
Ya da çekimlerden önce bir Mayıs ayında falan kaçılabilir, evet.
Çekimlerden önce. Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyiyiz vallahi. Toplantıdan çıktık. Şimdi sete yetişmeye çalışıyorum Tarabya'ya.
Bildiğimiz kadarıyla bir prova, kostüm denemesi vardı.
Okuma.
Bugün Erşan Kuneri ile ilgili.
Öyle bir toplantı yapıldı, evet.
Peki sizi nasıl bir rolde göreceğiz hani Erşan Kuneri'de?
Abi anlatmam o kadar zor ki birçok şey var çünkü. <laughs> Çekince göreceksiniz hep beraber inşallah.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi sete gidiyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Set demişken biliyorsunuz hani malum korona.
Eyvallah.
Nasıl geçiyor set günleri hani?
Tedbirlerimizi alıyoruz. Siz de çalışıyorsunuz.
Bütün oyuncular şimdi ozon tedavisi görüyorlar.
Tedbirlerinizi alın.
Sizin setlerde de yapılıyor mu?
İyi akşamlar. Abi vallahi şimdi ne diyorsun şurada ya?
Teşekkürler.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çektim onu.
Ezgi Hanım, Merve Hanım merhabalar.
Kolay gelsin. Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok
İyi, sağ olun.
Biraz konuşsaydık Ezgi Hanım.
kısa konuşalım mı Ezgi Hanım? Araba burada mı? Yanlış biliyorum galiba.
Beyler sakin. Sakin.
Nasılsın? İyiyim, sağ ol hayatım.
Nasıl geçti kostüm provaları? Araba burada.
Araba yanlış ya.
Ben söyledim de duymadınız.
Pardon ya.
Nasıl geçti içeride? Kostüm provası vardı galiba bildiğimiz kadarıyla.
Evet, güzel. Kostüm provası. <laughs>
Daha önce Cem Yılmaz'la çalışma şansınız oldu mu? İlk mi bu?
Ya uzun yıllar önce küçük bir rolde oynamıştım orada. Hokkabaz filminde.
Benim ilk.
Benim ilk. <laughs> Şimdi sizi nasıl bir rolde göreceğiz? Bildiğimiz kadar komedi.
Şimdi onunla ilgili bir sürpriz olması daha doğru olur. Benim bir şey söylemem yanlış olur galiba. Cem'in açıklaması daha doğru olur diye düşünüyorum.
Cem Bey'den fazla açıklama alamadığım için size sormadım.
İşte o yüzden benim söylememem gerekir.
<laughs>
Hani işin başında olduğu için muhakkak bir açıklama yapılacaktır zamanı geldiğinde. Biz de daha çok başındayız zaten. Ama çok keyifli, çok heyecanlı. Herkesin çok eğleneceği bir iş olacağına hiç şüphem yok tabii ki.
Peki dizinizi sorsaydık çok güzel gidiyor.
Nasıl geçiyor?
Onunla ilgili yani güzel geçiyor. Biz zaten sürekli setteyiz. Her şey yolunda. Seyircimiz Mutlu. İzlediği şeyden keyif alıyor, ne mutlu bizim için. Zaten en büyük mutluluk o. Her şey yolunda yani.
Geçtiğimiz günlerde bir açıklamanız olmuştu. 12 yıl aradan sonra Mustafa Hanım dışarı çıkıyordu. Hani ilk duyduğunuzda titremişsiniz, çeneniz falan titremiş, tüyleriniz şey olmuş falan.
Yok, öyle bir açıklamam olmadı ama.
Ben mi yanlış hatırladım?
Programda yaptığı açıklamadan bahsediyor.
Programda yaptım galiba.
22 yıl önce.
22 yıl, 12.
Ha evet evet. Aynen.
12 ben yanlış söyledim.
Evet evet. Yani agorafobik olmak hiç bilmediğim ve ancak duyumlarla anlamaya çalıştığım bir şey. Tabii ki çok insanı ürküten, heyecanlandıran ve zorlayan bir şey. Kimsenin de başına gelmesin yani. Zor bir şey olsa gerek. Evet.
Tatil planları yapıldı mı? Bari onu da soralım malum önümüz.
Yok.
Haziran'da çekimler başlıyor ama çekimlerden sonra belki ufak bir tatil.
Evet, yani herhangi bir şey yok. Yani biraz zor görünüyor. Sağlıklı olalım da yani şimdi hiç onları düşünmüyorum bile. Keyifli ve heyecanlı bir iş var. O yüzden de herhangi bir plan yapmadım şu anda.
Peki Mustafa Bey genelde Alaçatı'da oluyor. Sizin hani setleriniz falan olacak.
Onu bilemiyorum. Göreceğiz.
Ayrılık özlemi falan.
Ay, <laughs> görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Dikkat edin.
Vay vay vay.
Cem Bey bizim için gerçekten kıymetlisiniz.
Asmen.
Çok böyle bazen anlaşamasak da şey yapmasak da iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Bu ne inci?
İnşallah uzun yıllar boyunca da birlikte sizi çekme fırsatını buluruz. <laughs>
Dur lan dur. Çok teşekkür ederim.
Yakalım mı abi öbürkülerini? Şu iki tane de yakalım abi istiyorsan.
Oğlum dalgayı bırakın lan.
Prodüksiyon fena abi. Dalga değil ya, gerçekten mutlu yıllar.
O zaman bu bir milat olsun.
Milat olsun, nasıl derseniz.
Evet abi.
Bu bir milat olsun.
Hı hı.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni duygulandırdınız. Ama bunu siz mi yiyeceksiniz, biz mi yiyeceğiz?
Siz yiyeceksiniz, biz sizin için aldık.
Siz yiyeceksiniz abi.
Tamam. Bak olmuyor.
Oo. <laughs>
Şöyle yapalım abi istiyorsan.
Evet yap, maskeli olmuyor. Evet, sosyal mesajımızı da verdik. Pasta da olsa, doğum günü de, parti de olsa maskemizi çıkarmıyoruz.
Mutlu yıllar dileyelim.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. C V.
C, Y.
C, Y.
Cem Yılmaz.
<laughs> Oğlum buna bir baktırın. Gözü sığaya gönderin.
Yeni telefonumla bir de fotoğraf alayım.
Teşekkür ederim gerçekten, sağ ol.
Çok sağ olun.
Vay vay vay.
Cem Bey bizim için gerçekten kıymetlisiniz.
Asmen.
Çok böyle bazen anlaşamasak da şey yapmasak da iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Bu ne inci?
İnşallah uzun yıllar boyunca da birlikte sizi çekme fırsatını buluruz. <laughs>
Dur lan dur. Çok teşekkür ederim.
Yakalım mı abi öbürkülerini? Şu iki tane de yakalım abi istiyorsan.
Prodüksiyon fena abi.
Oğlum dalgayı bırakın lan.
Dalga değil ya, gerçekten mutlu yıllar.
O zaman bu bir milat olsun.
Milat olsun, nasıl derseniz.
Evet abi.
Bu bir milat olsun.
Hı hı.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni duygulandırdınız. Ama bunu siz mi yiyeceksiniz, biz mi yiyeceğiz?
Siz yiyeceksiniz, biz sizin için aldık.
Siz yiyeceksiniz abi.
Tamam. Bak olmuyor.
Şöyle yapalım abi istiyorsan.
Evet yap, maskeyle olmuyor. Evet, sosyal mesajımızı da verdik. Pasta da olsa, doğum günü de, parti de olsa maskemizi çıkarmıyoruz.
Evet.
Mutlu yıllar dileyelim.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. C V.
C, Y.
C, Y.
Cem Yılmaz.
<laughs> Oğlum buna bir baktırın. Gözü sığaya gönderin.
Yeni telefonumla bir de fotoğraf alayım.
Teşekkür ederim gerçekten, sağ olun.
Çok sağ olun.
Zahmet ettim.
Nasılsınız bu arada?
İyi Allah'a şükür, sağ olun. Bugün oyuncu arkadaşlarımla okuma provası yaptık. Gördünüz mü kendilerini?
Evet abi, çıkışta
Evet gördük onlarla.
Muhteşem. Ne diyorlar?
gördük abi.
Ne dediler?
Hayırlısı diyorlar.
Lan sel verip siz vermediler.
Hiçbir şey söylemiyorlar.
Cem Bey'den öğren dediler de.
Çekimler ne zaman başlayacak artık belli oldu mu? Onu öğrenebilir miyiz biz de?
Şimdi pastanın marjıyla birazcık anlatabilirim. Pasta.
Haziran diye duyduk ama.
Evet.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar zaten setler çok karışık. Herkes dikkatli dikkatli çalışmaya çalışıyor ama neticede yani pandemiden dolayı herkes normalinden daha dikkatli davranmak zorunda.
Hı hı.
Onun için arkadaşlarımdan bazıları devam eden setleri olduğu için takvimimiz bizim Haziran 15'te başlıyor. Eylül'e kadar çalışacağız. Çünkü biz aslında 2022'ye hazırlanıyoruz yani. Çekeceğimiz iş Erşan Kuneri
Rapte kanka röportajda.
Evet.
aşağı yukarı 320 dakikalık bir şey yani. Bayağı teferruatlı bir şey. O nedenle ama kadroyu da ben bir söylemiş olayım. Ben, Zafer Algöz, Ezgi Mola, Uraz, Merve Dizdar, Çağlar Çorumlu ve Bülent Şakrak, efendime söyleyeyim bir de Nilperi Şahinkaya.
Hı.
Çok, evet biraz öyle ama yani normalde de gene ben normalde öyle seviyorum.
Seversiniz siz öyle şey.
Hı hı.
Çok yetenekli insanlar hepsi. Yani güzel bir şey çıkacağına eminim diyebilirim.
İnşallah.
Parası da iyi.
<laughs>
Evet, başka?
Peki.
Çok soru sormayalım bugün doğum gününü, sanki üstüne şey yapmayalım.
Yok, olur mu? Olur mu?
<laughs>
Olur mu? Demet Akalın'dan başlayarak tabii Serenay falan oralara da girin.
Yok yok, bugün kırmadınız siz de. <laughs> Hiç bir yere girmek, sizin söylemek istediğiniz bir şeyler varsa sabaha kadar dinleriz de izleriz de.
Benim yok estağfurullah. Kendinize dikkat edin. Zor yani. Memlekette biraz insanların morale ihtiyacı var. Dün mesela 23 Nisan'ı kutladık. Çok güzel. Benim sayfamda paylaştım elimden geldiğince ama ne kadar çeşitli, ne kadar yetenekli insanlar varmış.
Evet.
Ne güzel. Ona da çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ ol.
Yeni yılınız tekrardan doğum gününüz kutlu olsun.
Pastayı gerçekten yenilebilir bir şeyden mi? <laughs>